Üf be, Lamborghini bak be. Ne kadar iyi bir Lamborghini'm var. Tamam abi ya, 2 dakika videoyu çektik. Arkadaşlar bugün size özel araba aldım. Ne haber kanka? Ne haber? Minnacık bir boyuyla bize. Bak. Aha, kariyer çarkı, kariyer çarkı. Hadi birazcık para çıksın bari yahu. 2 kat para da olabilir. 2 kat para değil ya. Araba, hadi araba çıksın. Hayır, hadi. 2000 dolar. Hadi 2000 dolar. Yes, 2000 dolar. Neyse arkadaşlar bugün size özel arabamı göstereceğim. Ve özel arabamız buradaki spor araba. Bunu yapmak için neredeyse milyarlar harcadım. Bir de arkadaşlar hemen yapayım. Bu da o arabamızın muhteşem muhteşem sesi. Şimdi arkadaşlar bir dönelim. Dara alacağımız. Direkt burada bekleyen gerizekalı ablamıza bakalım. Evet abla, nasılsın? İyiyim abla, sen nasılsın? Nereye gidecektik? Teslimat. Allah yanlış. Please, lütfen diyor. Hemen ablamızı götüreceğiz yavaşça. Aa kardeşim bak, çekil araba. Abiciğim. Neyse şuradan. Trafiğe uysak mı ki? Gideceğimize ben şimdi şöyle götürüyor ablamızı. Birazcık gaza basalım abla. Sen daha buralı. Sen bu taksicileri seni kapacaktı. Vallahi ben hemen seni kurtardım zar zor. Artık arkadaşlar bütün bizi yeşil ışık. Tamam. Kırmızı ışık geç. Abla birazcık sıkıntımız olduysa cidden özür dilerim. Hadi devam edelim arkadaşlar. Hadi şuraya da lütfen bizi bırakınız. Tamam. Birazcık sağa solunu fark etsek de şu an paramız dolarlarım. Hemen şuradaki o asker abimiz alabiliyor mu? Asker abi vallahi seni almak istedim ama yıldızım yetmiyor bakın. Hayır sen çok kötüsün gibi bir şey söylüyor. O kadar yıldızımız yok. Tabii ki bu abi tam ayaklarını tanıtamamış. 1.1 bu kim lan? Fakir oğlu fakir. Tamam. Selam. Sus lan. Arkadaş bu arada oynadığımda hemen CHGS'e gitmek istiyor. Tabii parayı direkt bu kadar normal 4000 falan vermiyor. Ben birazcık kastım yani. Para biriksin diye. Kardeşim şu trafikte bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu adamı trafiğe falan sokalım. Tamam abicim gideceğiz tabii ki. Sana inat değiliz.
Bir dakika duraklasaydık bir yemek yeseydim ya. Aç karnına iş mi yapılır ya arkadaşlar? Vallahi her gün servisten arıyorlar işte telefonu. Ben buraya gideceğim. Gittikçe azaltıyorum ki güzel bir viraj dönelim. Tamam tamam be. Hava atma bak taksiciyim diye. Oh, tamam her şeyim hazırmış. Tamam kardeşim ben gidiyorum şimdi. Aynadan bir daha almaz. Şimdi çok hızlıca geçelim. Vitesimi 100 yapacağım. Ay, fazla. Bu kadar mı? Buradan en gerisine gideceğiz. Oradan bir yürüyeceğiz, bir gideceğiz. Bütün hızımı arttırmam lazım orada. Bir deneyeceğiz, uçmayı deneyeceğiz. Of. Nasıl ucundan sıyırdım ama. Şu an arkamda hiçbir insan tespit edilmiyor. Bir araba da tespit edilmiyor. Hala mı var arkadaş? Bu geri basma işin benim canımız. Ben niye öne döndüysek şimdi salak yaptık. Ben şuradan bir dönelim ya. Şimdi arkadaşlar en geriye alalım. Alalım vitesimizi en geriye. Şimdi hazırlandık. Başlasın. Vitesim şu an 30, 30, 36'dan gidiyor şu an. 47'de 46'larda falanız. Şu an bütün hızıma bastım şu an. Yani bu kadar saniyede. Şu an hızım en fazla 57, 59. Hadi. En fazla 60 gidiyor ya. Ama birazdan bizim markete gideceğiz. Birazcık da o sırada size bir yerleri gezdireyim bari. Buradan işte bir tane şuradan müşteri alalım. Of. En sondaki müşterimizi alacağız. Müşteri ayrımcılığı yapmıyorum tabii ki. Her zaman en sondakiler en çok, en öndeki daha çok beklemiştir diye. Tamam abicim. Seni dünyanın en hızlı şekilde götüreceğiz. Markete gitmem lazım. Markete gitmem lazım abi ya. Abi markete gidemedim. Bir dur ya sen de bir. Kardeşim ama markete gideceğim diye. Sonunda bir viraj atacağım sizin için. Hatta şuradan bir viraj mı dönsem? Tam oradan döneceğimizde viraj atacağım.
Araba benim arabamdan daha hızlı ama benimki daha iyi nedense. Çünkü benim şu an gazım sıfır. Yok artık. Viraj atamadık. Şurada bir viraj atacağım. Küçük bir viraj atalım o zaman arkadaşlar. Ya da izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu adamı nereye getiriyoruz lan biz? Dünyanın en uzak yerine herhalde getirdiğimiz adamlara. Kardeş. Şu Bakırköy'e gitmek için mi beni bu kadar saatlerce yola soktun? Eve ışınlanacağım herhalde 2 saat. Işınlanmam lazım herhalde. Işınlanma gücümü kullanacağım. Evet. Hadi ya. 500 verdiğimiz iyi olmuş abi. Şimdi arkadaşlar. Arabadan çıkıyoruz. Arabadan çıksana amına. Şimdi ışınlanıyoruz. 3, 2, 1. Şu an evimde olmam lazım. Lan! Yanlış ışınlandık. <clears throat> Daha da uzağına ışınlandık ya. Ben şimdi markete nasıl gideceğim? Kod da yok. Evet, ben nasıl gideceğim? Herhalde reset çekeceğiz arkadaşlar. O, bari ayakta ölmesin. Ayakta ölmeseydim lan. Ayakta ölmesin. Oh geldik. Hadi açalım orası. Ve yani, hadi şu yeşil araba çıksın. Hadi geç. Sonraki tura gelir ama. Şu araba geliyor. Hocam 2000. Yes. İkinciyi mi çevirsem? Aa, son bir hakkım kalmış. Hadi bu sefer o yeşil araba gelsin Allah'ım. Dua edin bana arkadaşlar, o yeşil araba gelsin. Yes! İlk arabamızı aldık, yeni arabamızı. Hadi o yeşil araba da gelsin. O yeşil araba için kendimi yırtıyorum her gün ya. Duruyor. O araba gelecek. Of. 2000 geldi. Benim param da daha çok çoğalmış. 11.500 olsaydı ya. Neyse. Oy. Şimdi bir garaja gidelim.
Formüle et dedik. Rengini ilk başta bir siyah yapalım. Yoksa kırmızıyı almamışız, siyah var. Turuncu, beyaz olan siyah. Lastik, bir de kırmızıyı mı alsak yanına? Neyse 50 dolar verdik. Neyse bak şu an siyah yakışır bu arabaya da. İkinci renk tabii ki kırmızı. İkinci rengi kırmızı olsun. Teker rengi kırmızı. Bu sefer birazcık daha... Oha. Aşağıda bir sürü varmış. Şunu seçtim. Tabii ki olmaması lazım. Olursa taksinin bir anlamı. Ben zaten taksi plaka sürüş teker acısını en 10 eksi. Böyle daha da spor araba. Plaka. Oo, ben bunu almamıştım lan. 200 verip de şöyle bir şey mi olsun? En sondakini ooo. Şu ne lan? He. Biz 200 dolar verelim mi? Verdim gitti. Sadece 290 TL harcayacağım şu an. 50 dolar versem 100 dolar. 100 dolar gider lan. Bu araba için her şeyi. Ananı, ben bu kadar dolar toplarsam zaten bütün arabaları. Tamam arkadaşlar, bu arabamızı. Ama bizim bir şey daha vardı plaka. Sürüş şeyi mi? Tasarım. Plaka tasarım. Ananı. Oha, siyah da var mı? Plaka tasarımı yaptık. Sürüş şeyin 100 doları da verdik gitti. Şu an 96 dolar harcamamız. Ha tam bunu böyle yapmıştı. Plaka. VIP'lere bak. Biz de bari bunu devam edelim. Farlara bak ya. Neyse şu ana. Farlara girdik de farlar plaka metini. Bizim bir şey daha var ya.
Varsam top olsun. Bizim bir şeyimiz vardı ya. Neydi adı arkadaşlar böyle? Aha. Tamam be. Bu ne ki? Turbo. Tabii ki turbomuz zaten var. Lüks açısı. Ayarlar. Bir şey vardı arkasından. Arkasından şeyi nasıl yaptık ki ya? Modifiye desek. Var da. Şu ben diğer arabam nerede lan benim o ara? Şey nasıl bir şeydi o ya? Konu hayır. Bunlar boya. Görünüm. Ya bunlar neydi ki? Neyse bu olsun. <laughs> Bu om diye geliyor. Bunun ne olduğunu biliyorsanız yazarsınız. Bunların hepsi tamam. Tekerler mi? Ha. Ha, onu boğum yapmıştık. Çıtır. Üf, ama birazcık taksimizi gösterelim de yine de bir. Of. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.